İsmet Paşa bana sordu. Ne yapıyorsun İlahiyat Fakültesi? Efendim kuruyorum. Ders programını ne yaptın? Efendim yaptım. Bir göreyim. Çantamı çıkardım. İşte birinci sınıf Arapça, usulü fıkıh, usulü hadis, usulü tefsir, ikinci sınıf şu bu. Aman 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 aman. Onlara bir çarpı çekmiş. Ben sana İlahiyat Fakültesi'nin programını söylüyorum. Yaz. Psikoloji, sosyoloji, metodoloji, bilmem ne loji, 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 loji. Hasan Ali diyor ki bu nasıl ilahiyat programı olacak diye baktı. Dedi ki hepsinin başına bir din kelimesi koy. Din psikolojisi, din sosyolojisi, din metodolojisi, din bilmem nesi. Lojileri başına bir din yaparak ilahiyat programı yaptık diyor. Dikkat et. Şeriat taraftarı bir hoca da tayin etme oraya. İşte kuruluşu bu şekilde olduğu için bugün orada yuvalanmış bir münafık grubu var. İslamiyat diye de bir dergileri var. Alın görün. Ben tahrifte yer kalmadı maalesef. Kitap 800 sayfayı geçti. 50 sayfa bunlara ayırabildim. Kur'an'ın her hükmü ebediyyül mer'idir. Bugün geçerlidir, Arap kavmine mahsustur, o güne mahsustur, o cemiyete mahsustur diyen ağzı kurusun.